Evet arkadaşlar. Seiko 5 Field Watch arkadaşlar. SRPE 67K1 arkadaşlar. Çok güzel bir otomatik. 40 mm çapında Hardless kristal cam var arkadaşlar. Dört yönünde kurma kolu var. Çok güzel bir saat arkadaşlar, görüyorsunuz. Çalışıyor da. Asker saati arkadaşlar. Seiko yazıları burada. Transparan arka kapak var. Asker saati olduğu için görüyorsunuz. Çok güzel bir saat. Videolarımızın devamını istiyorsanız arkadaşlar, videolarımızı like yapın, abone olun. Yeni videolarda daha çok video çekmemi sağlarsınız, motive olmamı sağlarsınız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendilerinize iyi bakın arkadaşlar. Bugünkü serimizde bir dakikalık bir video olsun istedim. 40 mm çapında asker saati arkadaşlar. Çok güzel bir saat. Lum da güzel arkadaşlar. Lum olarak da çok güzel bir saat. Seiko 5 otomatik. Field Watch askeri bir saat. 100 metre suya dayanıklılığı var arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Şimdi Invicta otomatik 42 mm çapında, kasa çapı 42 mm, kasa kalınlığı 14 mm, cam tipi mineral, 20 ATM, ATM 200 metre arkadaşlar. Ağırlık 144 gram. Koleksiyon Pro Diver arkadaşlar. Cinsiyet erkek arkadaşlar. Ürün tipi saat, erkek saati, klasik, paslanmaz çelik, gümüş, siyah yuvarlak, gümüş altın analog. Siyah katran arkadaşlar. 42 mm çapında. Görüyorsunuz mercekli takvim var 3 yönünde. Kilitli tepe var arkadaşlar. 12 yönünde Invicta'nın amblemi var. Hem kurmalı hem otomatik mekanizma. Seiko NH35A mekanizma var arkadaşlar. Kilitli tepeyi böyle bastırıp kilitliyoruz arkadaşlar. Görüldüğü gibi. Arkası da görüyorsunuz NH35A otomatik mekanizma Seiko'nun arkadaşlar. Çok güzel bir saat.
Görüldüğü gibi arkadaşlar. Saat de kolda duruşu da böyle arkadaşlar. Çok güzel de lumları var arkadaşlar. Bunlar dalgıç saatleri. Dalgıç saatlerin lumları çok güzel olur. O yüzden fena bir saat değil arkadaşlar. Görüyorsun Kilitli Tepe. Burada da Invicta yazısı var. Döner bezel. Çok güzel. Pepsi bezel olarak da geçiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. İndeksleri de süper arkadaşlar. İndeksler harika. Görüyorsunuz. 200 metre Diver, Invicta, mekanizma Seiko NH35A arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çok güzel de mekanizması var. Kendini kanıtlamış Seiko mekanizması arkadaşlar. Bu saatler fiyat performans ürünü arkadaşlar. 16 ile 18 bin lira civarı. Diplomat Toka değil arkadaşlar. Kilitli Tepe. Jübile kordonu var. Mekanizmada görüyorsunuz. Çok güzel bir mekanizması var arkadaşlar. Yani 3 tane renk var görüldüğü üzere. Fena bir saat değil. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Saatlerle kalın. Yeni videolarımızın gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like yapın. Beğeni atın arkadaşlar. Yorum yazın. Sizde hangi saatler var yazarsanız memnun olurum arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yeni yılınız kutlu olsun bu arada. İnşallah hayırlara vesile olur.